Şu anda Türkiye tarihinin en büyük tam kapanması başlamış vaziyette. İçişleri Bakanlığı Genelgesi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklaması zaten bunu söylüyordu. Bugün saat 19 itibariyle tüm Türkiye'de tam kapanma başladı ve bu tam kapanma, yani kısıtlamalar, yasaklar 17 Mayıs saat 5'e kadar devam edecek ve bu süre zarfında birçok şey yasaklanmış ya da sınırlanmış olacak. Ve bununla ilgili olarak da son birkaç gündür özellikle İstanbul'da çok uzun saatler süren trafik vardı. Trafik yoğunluğu vardı. İstanbullular kenti terk ediyorlardı. Kimileri yakın yerlere, Sapanca gibi, İzmit gibi yakın yerlere, kimileri daha uzak yerlere, Bodrum'a, Marmaris'e, Muğla'ya, İzmir'e gidiyorlardı ve çok uzun kuyruklar oluştu İstanbul'dan çıkışlarda ve bu kuyruklar şu saat itibariyle de devam ediyor. Bu arada tabii şehir içinde de ulaşım aksaksız devam ediyor. Vapurlar çalışıyor, metrobüsler çalışıyor, tramvaylar çalışıyor ve insanlar işlerine, evlerine geri dönmeye çalışıyorlar. Gördüğünüz gibi saat 19 olmasına rağmen büyük bir kalabalık şu anda gemiye biniyor ve bu gemiyle bu kişiler de adaya geçecekler. Yani İstanbul'un çevresinde bulunan Prens Adaları'na gitmek üzere şu anda Kadıköy'den kalkan gemiye biniyorlar. İstanbul'da çok ciddi bir hareketlilik var. Gördüğünüz gibi saat 19 olmasına karşın yasaklar şu dakika itibariyle başlamış olmasına rağmen insanlar hala şehir merkezlerinde, şehir meydanlarında oturuyorlar. Bu tabii son dakikalar, son anlar. Bugün itibariyle polisin biraz müsamaha göstereceği söylendi. Çünkü belli bir anlayış var. Herkes evine gitmeye çalışacak ve son kapanma günü. Bununla ilgili olarak da çeşitli uyarılar yapılmakta. İçişleri Bakanlığı bugün yeni bir genelge yayınladı ve son güncellemeleri yaptı. Buna göre özellikle imalat, üretim, lojistik ve tedarikte çalışanların bir muafiyeti söz konusu. Ancak bu sektörlerde çalışan insanların işlerine gitmeden önce bir e-belge hazırlamaları ve bu belgeyi yanlarında bulundurmaları gerekiyor. Pazartesi gününe kadar bu belgeyle çeşitli yerlere gitmek mümkün olacak, işlerine gitmeleri mümkün olacak. Tabii şu anda gündemde çok konu var. Onları konuşacağız. Ancak buradaki vatandaşlara bir yaklaşalım. Bakalım bu tam kapanma hakkında neler söylüyorlar, nasıl düşünüyorlar? Arkadaşlar merhaba, tam kapanma bugün başlıyor. 17 gün eve dönüyoruz. Ne düşünüyorsunuz? Burada bir sonuç alabilir miyiz? Alınabilir mi?
Çünkü şu an kapamaya girdik ama geri tatil sezonu açılacak yani. Şu an tekrardan azalma geri yükseliş olacak. Yani geçen senekinin aynı. Aynısı olacak.
Yeni bir pik bekliyorsunuz yani. Yeni bir yükselme olacak. Çünkü
Evet olacak. Çünkü tatil sezonu açılıyor. Şu anki evet.
Bence düşüş olacak, sonra yükselecek. Yani sezon açılınca.
Şimdi bugün bir açıklama yaptı İstanbul İl Sağlık Müdürü Kemal Memişoğlu. Geçen haftaya göre %30 vakalarda azalma olduğunu söyledi. Şimdi tabii bu şeyde biraz düşme olacak değil mi? Yani olacak, ondan sonra mı çıkış olur diyorsunuz?
Evet olacak, tekrardan artış olacak.
Olacaktır. Aynen. Çünkü tam sezon açıldı.
Peki şimdi bir sürü turizm sezonu
Tam aynen.
Şu an bence
yükseltecek diye düşünüyorsunuz.
Evet.
tatil sezonu için bir altyapı yapılıyor azalması için. Yani tabii ki şu an herkesin düşüncesi bu.
Kesinlikle. Çünkü ülkenin ekonomisi düşmüş durumda yani.
Ekonomik sorunlar yüzünden
Aynen. Ekonomi düştüğü için turizm sezonunun açılması gerekiyor. Bu şekilde öğrenciyiz biz şu an.
siz çalışıyor musunuz? Ha. Hemşirelik öğrencisiniz diye anlıyorum.
Evet. Yani çalışıyorduk bir ay öncesine kadar.
Sonra pandemi dolayı çıkarttılar.
Şu anda pandemiden dolayı çıkarttılar. Peki yani şu anda aşılar da biliyorsunuz konuşuluyor. Aşıların yeterliliği yetersizliği konusuna.
Yani pek etkili olduğumuz yani olmadığını söylüyorlar. Pek etkili olduğu düşünülmüyor bence. Umarım etkili olur.
Peki çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederiz.
Evet, aşı meselesi esasında Türkiye'nin şu anda en önemli gündem maddeleri arasında geliyor. Bunu çok çok <laughs> soralım. Size de soralım.
Evet, şu an abi sahil daha kalabalık. Kimse çekilmiyor.
Tam kapanma başlıyor. Sizce bu sonuç verebilir mi? Ne yapacaksınız bu süreçte?
Bu süreçte biz evde kalmayacağımız için iş var. Durmadan işe gideceğimiz için.
Ne iş yapıyorsunuz?
Operatörüm ben. Makine operatörü.
Çalışacaksınız.
Aynen çalışacağız, tam gaz devam.
İzin belgenizi hazırladınız mı?
Hepsi cebimde Allah'a şükür, sıkıntı değil.
Görebilir miyiz?
Tabii ki. Buyurun.
Nasıl bir şeymiş bakalım, biz de görelim nasıl.
İzin kağıdı böyle bir şey işte.
Yani bu da bunu herhalde Hı.
<laughs> Görevli olarak geçiyor. Şöyle bir
Bakalım açın.
haber. Şöyle buyurun.
Ya bu belgeyi yöneticiniz dolduruyor.
Görevli belgesi.
Siz bunu yanınız.
Her şeyi gönder. Ben şimdi polis benim durursa ben hiçbir şey yapamaz. Çünkü niye görevliyim ben? Şu an aynen her şey cebimde olduğu için 720 her şey şeyim yani hazırım.
Evet, izin belgeniz var. Peki bu sizce bu tam kapanmadan sonuç alabilecek mi Türkiye?
Alamayacak. Çünkü bizim insanlarımız söz dinlemiyor. Ben sahil kenarında çalışıyorum burada. Ya ben yani her zaman çalıştığım için kapama olsa bile bizim insanımız dinlemiyor. Al. Ya bizim insanlarımız nasıl biliyor musunuz? Yanlış anlamayın da. Laftan anlamıyor. Yasak dediğimize rağmen, şey dediğimize rağmen hiç dinlemiyor.
Evet.
Çünkü hafta sonu sokağa çıkma yasağı var biliyorsunuz. Ama bir insanlar köpekleri bahane edip işte köpeğimi gezdir. Yani hepsi gelip geçiyor. Bu yani.
Yasaklara uyulmuyor diyorsun.
Uyulmuyor. Asla uyulmuyor. Asla ve asla uyulmuyor. Çünkü polis orada duruyor. İşte polis diyor ki girmek yasaktır dediğine diyor. İşte diyor ki ben işte hayvanımı gezdireceğim. Şunu yaptıracağım. İşte şurada arkadaşım bekliyor ve izin veriyorlar.
Evet.
Ya keşke izin vermeseler daha iyi. Yani para cezası kesseler bundan daha ileride yani.
Evet.
Çünkü geçen az kalsın bir tane yayayı ezmek durumunda kaldık.
Çalışırken.
Evet. Çünkü arkadan geçerken ben makine göremediğim için. Hatta bu da şahit.
Evet, peki. Çok teşekkür ederim efendim.
Rica ederim.
Şu anda yayındayız. Evet. Voice of America. Merhaba.
Merhaba.
Siz de çalışıyor musunuz?
Ben çalışmıyorum ama arkadaşım çalışıyor burada.
Peki, tam kapanma başlıyor. Sizce nasıl sonuç verecek?
Bence keşke önceden bu gibi yapıyordu. O zamanki en fazla insanlar <laughs> hasta oluyordu. Ama evet, şimdi gerek yok bence.
Biraz gecikmiş buluyorsunuz yani.
Niye bu gibi yapıyor yani? Neden?
Tabii vakalar çok arttı. Onu engellemeye çalışıyorlar.
Evet ama turistler burada geldi. Onlar için bence çok kötü olacak. Ben gerçekten kendimi bir turistiyim. İzin yapamam bir yerden alıyorum. Hiçbir yerde de yapamam gidiyorum. Onun yüzünden benim için çok zor. Ben üniversite için geldim burada. Şimdi işim biti olmayacak.
Peki, ben teşekkürler.
Teşekkürler. Teşekkür.
Evet. Şöyle aşıdan bahsediyorduk esasında az önce. O konu tabii önemli bir konu. Şundan dün Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yaptığı açıklamada şunu söylemişti. Biliyorsunuz 4 hafta arayla aşılar yapılabiliyordu ve 28 gün sonrasında ikinci dozunun vurulması gerekiyordu. Bunun 6 ila 8 ay haftaya çıkarılacağını söyledi ve bu randevuların erteleneceği ifade edildi. Ancak muhtemelen gelen baskılardan sonra Sağlık Bakanlığı yeniden 28 günlük sürelerin geçerli olduğunu ifade etti. Tabii bu arada kimilerinin aşı konusunda sıkıntı yaşadığı, ikinci dozları olamadığı da söyleniyor. Ancak bugün BioNTech kurucularından Uğur Şahin bir açıklama yaptı ve Haziran ayına kadar Türkiye'ye 30 milyon doz aşı vermek için çalıştıklarını, TÜBİTAK'la da Türkiye'de bir aşı üretimi konusunda görüşme yaptıklarını söyledi. Bu da önemli bir not, ancak tabii 2022'den önce Türkiye'de aşı üretiminin mümkün olmayacağını da ifade etti Uğur Şahin. Tabii burada Rus aşısının, Sputnik 5 aşısının da Türkiye'ye vektör aşısının geleceği de söyleniyor. Dolayısıyla onunla ilgili de beklentiler var. Ancak şunu söyleyeyim, biz dün Umut Çolak'la beraber vatandaşlarla yaptığımız röportajlarda şunu gördük. Özellikle BioNTech aşısı İstanbul'da çok daha çok yüksek oranda beğeniliyor ve insanlar, halk özellikle bu aşıyı olmak istediklerini de ifade ettiler. Şöyle çarşıya doğru biraz yürüyelim. Sokaklarda trafik ne durumda? Burada görüyorsunuz sahilde herhangi bir uyarı yok. Onunla ilgili olarak da burada bu notu aktarmış olalım. Evet, özellikle tabii İstanbul'dan çıkışlardan bahsetmiştik. Şehirler arası seyahatler ciddi şekilde kısıtlanmış durumda. Ancak özellikle sahil beldelerindeki Yerel yöneticilerin yaptığı açıklamalara dikkatleri çekmiyor değil. Çünkü onlar da büyük şehirlerden yapılan, yani bu göç gibi olan yoğunluklu insan akışını tehlikeli buluyorlar. Onlar da çeşitli varyantların Türkiye'nin çeşitli yerlerine götürülebileceğini, bunun da orada yaşayan halk üzerinde ciddi etkisi olabileceğini söylüyorlar. Bununla ilgili açıklamalar yapıyorlardı. Bunlar da not edilmiş durumda. Tabii Türkiye'de son birkaç gündür konuşulan bir başka konu daha var. O da İçişleri Bakanlığı'nın yaptığı açıklama sonrası Türkiye'de alkollü içki satışının bu 17 gün boyunca yapılamayacak olmasıydı. Bununla ilgili olarak Türkiye'de 155 bin tekel bayisinde içki satılmayacağı açıklandı. Onlar muafiyet kapsamı dışında bulunan esnaf arasındaydı. Bununla ilgili olarak da tekel bayileri platformundan çeşitli açıklamalar geldi. Onlar bunun yasal bir düzenleme olmadığını, bir genelgenin düzenlenmediğini ifade ediyorlardı. Bizim de konuştuğumuz hukukçular bunun anayasaya, bu durumun anayasaya aykırı olduğunu ifade etmişlerdi. Bugün Ankara Barosu Danıştay'a bu durumun, bu yasağın iptal edilmesi yönünde bir dava açtı, bir başvuruda iptal davası açtı. Bununla ilgili olarak da kararın ne zaman alınacağını göreceğiz. Ancak bu dava açılmış durumda. Merhaba. Bir küçük soru sorabilir miyim?
Yok, çok pardon. Şu an bir işim var.
Sağ olun. Evet, gördüğünüz gibi Kadıköy Çarşısı tamamen kapanmış durumda. 19 itibariyle burada herhangi bir hareket gözükmüyor. Kepenkleri görüyorsunuz. Kapanmış durumda. Son birkaç dükkan bitiriyorsunuz. Peki şöyle soralım. Şimdi içki yasağı vardı. Siz bu süre zarfında kapalı mısınız?
Kapalı olacağız yani, içki satmayacaksak burada çalışmanın bir gereği yok ki. Biz tekel yani, bizimki tekel.
Peki herhangi bir şey imzalatıldı mı size?
Yani imzalatmadı ama yasak olduğunu firmalardan duyduk yani.
Yani kapatacaksınız.
Ya mecburen yani.
Peki bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani bu durumu nasıl değerlendiriyoruz? Yani
Bir eşitsizlik, haksızlık olduğunu düşünüyor musunuz?
haksızlık olduğunu düşünüyoruz yani, pandemiyle ne alaka yani? Yani bu zamana kadar niye olmadı, şimdi oldu? Pandemi 1,5 senedir var. Niye şimdi oldu da bu zamana kadar olmadı? Ya ben bunun mantık olduğunu düşünmüyorum. Bir mantık aramıyorum burada yani.
Ankara Barosu Danıştay'a bunun iptal edilmesi yönünde bir başvuruda bulunmuş, bir dava açmış.
Evet, bizim bilgimiz de var bundan ama ne
Hızlı karar alınabilir.
kadar hızlı bir karar alınabilir yani 20 gün sonra mı 20 sene sonra mı bilinemez yani.
Bilmiyoruz yani.
Peki bu 17 günlük kapatma sizin bakımınızdan ne türlü bir...
Ya bizim için çok kötü yani. Bitiyor oynuyoruz yani. Şöyle erzağı bile alıyoruz, görüyor musunuz yani? Çok kötüyüz yani. Yani 20 gün boyunca ne yapacağız, ne edeceğiz? Ta Kurtköy'den buraya çalışmaya geliyoruz. Yani çok kötü yani. 3-4 tane kiramız üste girdi. Tam böyle düzeldi diyoruz. Yine kötüye gidiyor. Yani sizin anlayacağınız çok kötüyüz yani.
Peki, çok teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Evet, tekel bayileriyle biz de önceki günlerde yaptığımız röportajlarda benzer şeyler söylüyorlardı. Bugün özellikle sosyal medyada polis tarafından getirilen bir yazının imzalatıldığı bilgileri de dolaştı. Bununla ilgili olarak da Tekel Bayileri platformundan bir açıklama gelmişti. Bu yazıların imzalatılmamasını, burada bir hukuksuzluk olduğunu söylemiş Eti platform yaptığı açıklamada. Dolayısıyla da o meselede devam ediyor. Tabii peki eğer burada bu yasakları ihlal edenler neyle karşı karşıya kalacaklar? Bu da önemli bir şey tabii ki. 3150 liralık bir para cezası, idari bir para cezası söz konusu bu yasağı ihlal edenler için. Dolayısıyla bu da tabii bugüne kadar çok fazla uygulanmadığı söyleniyor ama bu sefer çok daha ciddi bir şekilde uygulanacağı ifade ediliyor. Siz de kapatıyorsunuz. 17 gün kapalı mısınız peki?
Kapalı.
Hep kapalısınız. Evet. Merhaba. Siz de kapatıyorsunuz değil mi?
Evet, biz de kapalıyız.
17 gün boyunca kapatacaksınız.
17 gün boyunca kapalıyız.
Evde oturacaksınız.
Evde oturacağız.
Nasıl değerlendiriyorsunuz bu kararı?
Yani bence çok faydalı bir karar değil. Çünkü her yer kapalı değil. Yarısı açık, parası olan açık, parası olmayan kapalı. Öyle bir karar. Hayırlısı olsun ya.
Peki
Eğer düzeleceksek inşallah kapanırız.
buna ilişkin bir umudunuz var mı peki? Yani bu rakamlar aşağı iner ve Türkiye artık bir daha bir büyük pikle karşı karşıya kalmaz diye düşünüyor musunuz bu yasaklardan?
İnşallah kalmaz diye düşünüyoruz yani de bilmiyoruz vallahi ya. Ne diyelim? Hayırlısı diyoruz, geçiyoruz.
Peki.
İyi bayramlar.
Size de iyi bayramlar. Görüşmek üzere. Sağ olun. Evet, son dükkanlar şu saat itibariyle kapatıyorlar. Gördüğünüz gibi yukarısı balık çarşısı, orası da hemen hemen kapatmak üzere. Evet, 17 gün boyunca tüm Türkiye tam kapanmaya giriyor. Bu ne kadar sonuç verecek? Şimdi son olarak Hindistan varyantından da bahsediliyor. Brezilya, Avustralya, İngiltere varyantlarından sonra bunun etkisi ne olacak? Bunları da hep birlikte göreceğiz. Ancak herkesin ortak görüşü bu kapanma sonrasında Türkiye'de vaka sayılarının ciddi miktarda azalıyor olmasını umut ediyorlar ve bu sürenin hemen sonrasında da yoğun bir şekilde aşılama istenmekte. Evet, İstanbul'dan aktaracaklarımız şu an için bu şekilde.